Ne oldu?
E, Hüsük. İyi ki bir sergiye gittik beraber. Bugün yine almış eline iki tane davetiye. Hafta sonu bıttır bıt sergisine gitsek. Oradan çıkışta da diyor bıttır bıttan konserine gideriz diyor. Tövbeler olsun ya.
Sen ne dedin?
Bakarız dedim. Ne diyeceğim? Başka türlü gitmiyor ki başımdan.
Anne hiç yok deme. Siz bu üstlükle çıkıyorsunuz.
Cemre. Cemre vallahi basma damarımı alırım ayağımın altına ha.
Bunlar ne?
Öz makara. Kuzey bıraktı. Bir de siz deneyin Gülten abla dedi.
Olmuş vallahi.
Değil mi?
Yapmış.
Ha?
Nasıl böyle bir işe kalkışırsınız? Ha? İzin vermiyorum buna.
Senden izin alan mı oldu lan?
Yapamazsın, yapamazsın diyorum.
Yavaş lan yavaş. Yavaş.
Yaparım.
Buna hakkın yok senin. Anladın mı?
Ne oldu, benden mi korkuyorsun lan? He? Bu küçücük fırından mı korkuyorsun? Koskoca zincire bağlandın. Sen bu kadar zayıf halka mısın? Bununla mı kopacaksın? He?
Bana bak, benim bunun üzerinde yasal hakkım var. Mahkemeye veririm seni.
Lan biz elinden gelenin ardına koyma.
Baba konuşsana, bir şey söylesene. Konuş!
Lan ne söyleyeyim istiyorsun ya? İş yapmak bir tek sana mı mahsus?
İyi peki. Benden günah gitti o zaman.
Dedim oğlum ben sana bundan sonra benden kork diye. Görüyor musun baba? İki tane pastaneye mal verdin diye korktu herif benden. O kadar mı güveniyordun lan kendine?
Bana bak. Bak son defa söylüyorum sana. Beni mecbur etme. Bitiririm seni. Hey.
Hele bir dene. Hele bir dene. Hadi eyvallah.
Merhaba Handan teyze.
Merhaba. Baban içeride mi oğlum?
Babam da oğlum da içerideler.
Ne diyor?
Ya bırak konuşuyor sivrisinek. Hadi birader. Gel biz de atalım en hakiki öz makaramızı, işimize bakalım.
Sami, alacağım bir sürü şey daha var ama para bitti. Biraz daha para versene. Bunları eve bırakayım, tekrar çıkacağım alışverişe.
Anne bu herif yarın akşam yemeğe gelecek mi?
Kuzey mi?
Evet.
Yok yok. Ben katılmam sizin davetinize dedi.
İyi, isabet olmuş.
Sami, diyorum ki birkaç tepsi getireceğim yarın, burada pişireceğim yemekleri. Aslında çoğu yemeği burada pişireceğim çünkü ev yemek kokusu olmasın. Tamam mı?
Anne abartma ya. Böyle çok çeşit yapacağım diye de masaya abur cuburla doldurma.
Abartma ne demek oğlum? Gördün bizi nasıl ağırladılar. Altında mı kalalım?
Tabii tabii. Kalmayalım. Al bunu, yeter mi?
Yeter herhalde.
Gel bırakayım seni.
Çok iyi olur oğlum vallahi elim kolum kopmuştu. Hadi.
Baba, bak konuş şu adamla. Bu işin sonu kötü olacak yoksa. Beni zor kullanmaya da mecbur etmeyin. Güzellikle bitsin işte bu iş.
Bu kadar çirkinleştikten sonra hangi güzellikten söz ediyorsun sen be?
İyi peki. Siz bilirsiniz.
Ulan var ya, herkes hep bana hep bana diyor ya. Sen ekmek yemeyecek misin kardeşim?
Ya bırak aç gözlüğü ya. Bağırsın bağırsın dursun.
Bu yapar ha. Mahkemeye de verir seni. Onu da yapar bu şerefsiz.
E versin. Versin bakalım. Bizim elimiz armut toplamayacak herhalde. <laughs> Allah Allah.
Ne çok eksik varmış meğer evde oğlum, farkında değilmişim ben. Tabii öyle gelenimiz gidenimiz olmayınca idare edip gidiyorduk. Ama şimdi öyle değil tabii. Çok şık bir yemek takımı aldım. İncecik porselen. Çatal bıçak takımı da aldım. Onları da göstereceğim sana. Görünce bayılacaksın. Bardak takımı bozulmuştu, iki tane eksikti. Yeni bardak takımı da aldım, kristal.
Anne çok büyüttün sen bu olayı, çok.
Niye öyle diyorsun oğlum? Hepsi lazım şeyler. İşte bu vesileyle de alınmış oldu. Fena mı? Bir de böyle ortadaki sehpaya gösterişli bir gümüş alabilseydim. Neyse, yarın akşamı bir atlatayım. Başka hiçbir şey istemiyorum vallahi.
Nasılsınız efendim? Afiyetlisinizdir inşallah.
Çok teşekkürler.
E, çok güzel bir mahalleymiş burası.
Güzeldir mahallemiz. Yani biz İstanbul'a geldiğimizden beri birkaç tane ev değiştirdik ama hep bu muhitte. Yani bu muhitten hiç çıkmadık. E malum insanın iş yeri de burada olunca ama güzeldir mahallemiz. Hakikaten.
Çiçekler çok güzel. Çok da güzel kokuyorlar. Çok teşekkür ederiz. Zahmet etmişsiniz.
Rica ederiz.
Siz orada öyle rahat mısınız?
Çok rahatım.
Evimiz biraz küçük. Sıkışık oldu biraz.
Yok yok, çok iyiyiz biz.
O tarafa hiç bakamıyorum. Gözlerim kamaşıyor. Neler hazırlamışsınız böyle?
Vallahi sizin kadar olamaz. Elimden ne geldiyse yaptım işte bir şeyler.
Ellerinize sağlık. Ne kadar çok şey yapmışsınız. Kim yiyecek?
Yeriz yeriz. Sofraya oturduğumuz sohbetle hepsi biter. <laughs> E, yemekten önce bir şeyler alır mıydınız? Aperatif falan.
Olur tabii. Bir viski alayım.
Tamam. Kuzey. Aman Güney. Oğlum sen bu işlerden daha iyi anlarsın. Sen hallet. E, sor kayınbiraderine, yengene ne içerler?
Buzluydu değil mi?
Lütfen.
Barış.
Ee, ben Sami Bey'e eşlik edeyim diyorum. Ee, geceye uyuyayım. Rakı lütfen.
Ay ilahi unutmamışsınız. <laughs>
Oo, action başlamış. Hadi gazan mübarek olsun aslan.
Nereye gazan mübarek olsun lan? Herkes evde, ben şu anda giremem oraya.
Ee, e gidelim o zaman.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ben bütün geceyi bu ayranla tişörtle geçiremem ki. İş bana bak abisi, senden bir şey rica edeceğim. Benim şu odaya gidip bir siyah tişört kapıp gelsen olmaz mı? Bir de şarjı da al.
Ulan sakar sarışın, başıma belasın ha.
Yürü lan yürü.
Tamam lan.
İş bana bak, alo alo. Benim şu siyah kazağı da al, unutma. Hayırdır lan, ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
İyi akşamlar.
Güney Tekinoğlu'nun evi burası mı?
Evet. Ben Kuzey Tekinoğlu, ben de burada yaşıyorum. Hayırdır, bir şey mi oldu memur bey?
Sen dur şöyle. Sakin ol biraz.
Bir, bir dakika ya memur bey.
Teşekkür ederim. Sen dur oğlum, babam baksın.
Müsaadenizle.
Hayırdır inşallah. Kimseyi de beklemiyorduk ama.
Kuzeydir o zaman.
Kuzey de bu akşam bize katılacak herhalde değil mi?
İyi akşamlar. Güney Tekinoğlu ile görüşebilir miyiz?
Hayırdır? Polis.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ne oldu baba?
Güney Tekinoğlu siz misiniz?
Evet, benim.
Hakkınızda suç duyurusu var.
Anlamadım. Ne suç duyurusu?
iki bin sekiz yılında gerçekleşen bir trafik kazasıyla ilgili. Ölen şahsın ailesi hakkınızda suç duyurusunda bulunmuş.